Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evela ya'lemûne ennallâhe ya'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Hem onlar bilmiyorlar mı ki şüphesiz Allah neyi gizlerler ve neyi açıklarlarsa bilir. Perdesiz güneşe karşı zemin yüzündeki eşya her şeyin güneşi görmemesi kabil mümkün olmadığı gibi o Alimi Zülcelal'in nur ilmine karşı eşyanın, varlıkların gizlenmesi bin derece gayrı kabildir. Muhaldir, imkansızdır. Çünkü huzur var. Yani her şey daire-i nazarındadır ve mukabildir ve daire-i şuhudundadır. Her şey daire-i nazarındadır ve mukabildir ve daire-i şuhudundadır ve her şeye nüfuzu var. Her şeye bakar ve görür ve ilmi her şeyin derinliklerine işler. Ve minhum ummiyune la ya'lemûnel kitabe illa emaniyye ve inhum illa yazunnun. Onlardan ümmi olanlar da vardır ki kitabı, Tevrat'ı bilmezler. Ancak reislerinden duydukları boş temennileri bilirler ve onlar ancak zanda bulunurlar. فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Artık vay o kimselerin haline ki kitabı elleriyle yazarlar da sonra onu az bir fiyata satabilmek için bu Allah tarafındandır derler. İşte ellerinin yazdıkları yüzünden onların vay haline. Kazanmakta olduklarından dolayı da vay onların haline.
Rivayete göre Yahudiler Hazreti Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam Tevrat'ta göz bebekleri siyah ve iri, orta boylu, dalgalı saçlı, güzel yüzlü biri olarak vasfedilmiş buldukları halde hasetlerinden kendi kitaplarındaki bu sıfatları değiştirerek o haber verilen peygamberi uzun boylu, mavi gözlü, düz saçlı bir kimse gibi göstermişlerdi. Ve kâlû len temessenen nâru illâ eyyâmen ma'dûde kul ettehaztum indallâhi ahden felen yuhlifallâhu ahde em tekûlûne alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Hem sayılı birkaç günden başka bize ateş asla dokunmayacaktır. Bize ateş asla dokunmayacaktır dediler. Ey Resulüm, onlara de ki, buna dair Allah katından bir söz mü aldınız ki Allah sözünden asla dönmez. Yoksa Allah'a karşı bilemeyeceğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Bela men kesebe seyyieten ev ahatat bihi hati'etuhu feulaike ashabun nar hum fiha halidun. Hayır, kim bir kötülük yapar ve günahı kendisini kuşatır da kafir olarak ölürse işte onlar cehennem ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Kafir az bir ömürde bir günah işlemiş. Fakat o günah içinde nihayetsiz bir cinayet var. Çünkü küfür bütün kainatı tahkirdir, aşağılamaktır. Kıymetlerini tenzil etmektir, düşürmektir. Kıymetlerini tenzil etmektir, düşürmektir. Ve bütün masnuatın vahdaniyete şehadetlerini sanatlı varlıkların Allah'ın birliğine şahitlik etmelerini tekziptir, yalanlamadır.
Ve mevcudat aynelerinde cilveleri, varlıklar üzerinde parıltıları görünen Esma-i İlahiye'yi tezyiftir, hafife almaktır. Onun için mevcudatın hakkını kafirden almak üzere mevcudatın sultanı olan Kahhar Zülcelal'in celal sahibi ve kahredici olan Allah'ın kafirleri ebedi cehenneme atması aynı hak ve adalettir. Çünkü nihayetsiz cinayet, nihayetsiz azabı ister. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. İman edip salih ameller işleyenlere gelince işte onlar cennet ehlidirler. Onlar da orada ebedi olarak kalıcıdırlar. İnsan bir nimete veya bir lezzete mazhar olduğu zaman en evvel fikrini bozan ve insana vesvese veren o nimetin veya lezzetin devam edip etmeyeceği düşüncesidir. Bu vesveseli düşünceye mahal, yani yer kalmamak üzere Kur'an-ı Kerim bu cümleyle onların ezvacıyla, eşleriyle, lezaiziyle, lezzetleriyle beraber cennette alet devam, devamlı kalacaklarını tebşir etmekle, müjdelemekle o kederli düşünceden kurtarmıştır. Ve iz ehazna mîthâqa beni İsrail'e la ta'budûne illallâhe ve bil valideyni ihsâna ve zil kurba vel yetâmâ vel mesâkîni ve kûlû linnâsi husnâ ve akîmus salâte ve âtuz zekâte thumme tevelleytum illâ qalîlen minkum ve entum mu'ridûn. Yine bir vakit İsrailoğullarından Allah'tan başkasına kulluk etmeyeceksiniz. Ana babaya, akrabaya, yetimlere ve yoksullara iyilik edeceksiniz. İnsanlara da güzellikle söyleyin, namazı hakkıyla eda edin, ve zekatı verin diye sağlam söz almıştık. Sonra sizden pek azı müstesna hepiniz o sözünüzden döndünüz. Zaten siz yüz çevirici kimselersiniz.